Evet, yine çektiğim için pişman olacağım bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda çığlık atarsam aranızdan bir kişiye Robux vereceğim. Yani ne kadar çok çığlık atarsam her seferinde birine yüz Robux gidecek. Evet, o yüzden elimden geldiğince çığlık atmamaya çalışacağım. Peki bunu nasıl yapacağız? Doors oyununu hepiniz biliyorsunuzdur. Güzel bir korku oyunu ve oyuna güncelleme gelmiş. Ne geldi bilmiyorum. Canavar mı geldi, yeni harita mı geldi bilmiyorum. Dolayısıyla bu da canavarlara daha kolay yakalanacağım demek. Gelin başlayalım. Ve sizler bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Böyle korku oyunlarına devam edebilirim. Ve siz de Robux kazanmış olursunuz. Tabii siz bilirsiniz. Like ve yorum atarak bu isteğinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Gelin başlayalım. Bakalım Doors'a nasıl bir güncelleme gelmiş. Evet, devam ediyoruz. Şu anda oyunumuza girdik. Vay be, Doors'u özlemişim. Neyse. Evet. Buradan oynuyoruz galiba. Oyunu... Oyunu dört kişilik oynayalım. Dur şunlara katılayım, ne olur ne olmaz. <laughs> Tek başıma kalmayayım arkadaşlar. dört kişilik bir gruba gireyim. Ne olur ne olmaz. Altımızda etmeyelim şimdi. Evet, şu anda oyun başladı. The back door. Arka kapı mı? Evet, arka kapı diye bir yerdeyiz. Lan yavaş gidin, beni bekleyin, durun. Ne yapıyoruz? Tamam, oradan anahtarı aldılar galiba. <laughs> Lan çok hızlı başladı oyun. Neyse. Ee, buradaki olay ne? Eksi elli mi? Bu ne lan? Süre var burada. Bu ne? bir dakika elli dört saniye. Oğlum şu an hiçbir şey bilmiyorum. Ne olur yorumlarda dalga geçmeyin. Yemin ederim güncelleme hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum. Şu öndeki kızı takip edeceğim. <laughs> Ay. Tamam, sakin. Çığlık atmak yok. Çığlık at... Niye girdin lan? Bir şey mi geliyor? Lan bu niye girdi arkadaşlar? Arkadaşlar bu kız niye girdi buraya? Manyak galiba. Bir şey gelmiyor ki. Ben şu... Ben şu... Ah! Allah belanı vermesin. Aa, bu çığlık sayılıyor mu? Evet, bu galiba çığlık sayılıyor. Aa! Neyse tamam, bir kişiye Robux vereceğim. Okey. Aa, ne oluyor lan? Lan canım gitti. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah'ım lan. Oğlum benim niye canım gitti? Oğlum hiç anlamıyorum şu an ne olduğunu. Şu an ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ne oluyor şu an? Şu an ne oluyor? Ne yaşıyoruz şu an? Işıklar yanıp söndü. Dur, dolaba gireceğiz. Harbiden dolaba gireceğiz. bir, iki, üç, let's go! Hadi. Bunu başarabiliriz. Ne geliyor lan? Bir daha dönmeyecek değil mi? Bir daha mı dönecek o? Bir daha dönmüyor değil mi? <laughs> Bir an geri dönecek zannettim. Eksi kırk dört. Oğlum ben tek mi kaldım? Gelsenize lan. Siz, Allah'tan dört kişi gireyim dedim ha. Dördü de yavaş çıktı. Hadi gelin arkadaşlar, gidiyoruz. Ben dümdüz ilerleyeceğim. Eksi kırk üç. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu sesler ne? Bu sesler ne? Aa, nereden gideceğiz? Neyse dur, şunları takip edeyim. Doğru kapı hangisi? Orası. Okey. Işıklar yanıp söndü. Bir şey gelebilir. Buradaki dolap benim. Gireni döverim. Hop. Geldi.
Woo! Güzel. Çok iyi. Hadi devam. Lan o ses ne? Bu ses ne? Lan oğlum oyunun sesleri çok kötü. Oyunun sesleri çok kötü kim yaptıysa. Aa, bu ne? Bu ne? Ekran kırmızı oldu, o neydi? Ee, ben geride kaldım galiba. Nereden gideceğimi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, galiba geride kaldım. Oh, yetiştim. Tamam yetiştim, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu sürenin ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Aha, ışıklar yanıp söndü. Hocam bu dolap benim. Bu dolap benim. Geliyor mu bir şey? Bir şey gelmiyor ki. Aa. Oğlum o arkamda bir şey var. Arkamda bir şey var. Neyse bir şey gelmiyormuş, tamam. Aa lan canım gitti. Canım gitti. Ne oluyor? Ne oluyor, canım gitti. Oğlum ekranım bir kararıyor, bir şey oluyor. Ne oluyor anlamadım ki. Ekranım gidiyor. Aa oğlum. Lan canım bitti. Canım bitti. Ha, ekran kırmızı oldu. Bu ne? Ekran kırmızı oldu. Bu ne? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan bu ne? Ne oluyor şu an? Şu an. Merhaba. Ha, evet öldüm. Ee, o neydi? Yani o tam olarak neydi? Ne yapmam lazım? Oyun bana tüyo ver. Seni burada görmeyi beklemiyordum. Evet, ben de seni burada görmeyi beklemiyordum. Gerçi ne olduğunu da bilmiyorum. Bana ne olduğunu söyler misin? Hadi neye öldüğüne bir bakalım. Evet, neye öldüğümü bir söyler misin? Hmm. Görünüşe bakılırsa zamanım bitti. Ha, zamanım bitti. Anladım. Okey, bu canavarın adı Haste'miş arkadaşlar. Haste diye yaz yazılıyor. Haste. Tamam. Oyunun başında bir tane zaman var ya, galiba o bitince bu canavar geliyormuş. Tamam, söktüm olayı. Okey. Bu sefer bende. Bu sefer bunun üstesinden geleceğim. Aynen öyle. Tamam, şansımı tekrar deneyeceğim. Şimdi bu çocuk nereye girerse ben de oraya gireceğim. Beraber oynayalım arkadaşlar. Aha, ben de geldim. İşte bu. Tamam, güzel. Yanımızda bir adet e, Noob'a benzeyen adam, bir adet bakon ve bir tane de... Bu ne lan? Evet, here we are. Hadi bakalım, yine buradayız. Şimdi arkadaşlar siz oradan anahtarı alın. Beni hiç yormayın, ben hiç uğraşamam. Bu arada hala ben canavarları sökemedim. Gerçekten. Oğlum adam oyun başlar başlamaz dolaba girdi. Nasıl bir manyaksa artık. Manyaklarla oynuyorum oyunu ya. Neyse. Bu arada canavarları tam sökemedim. Evet şimdi. Bunu geri indirirsem ne olur? Ha, indiremiyormuşum. <laughs> Hemen hemen troll. Hemen troll. Hiç uslu durasım yok değil mi arkadaşlar? Hemen birilerini trolleyesim geliyor. <laughs> Aman troll. Neyse hemen ilerleyelim. Şimdi. Ee, arkadan bir şey gelmiyordur umarım. Tamam, buradan devam ediyoruz. bir dakika otuz saniye. Her kapı açtığımızda zaman kazanıyoruz galiba. bir dakika otuz beş saniye. Hmm, okey. Go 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 go. Hızlı. Hızlı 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 hızlı. Işıklar yanıp söndü. Bir şey olmaz. Ama gerçi buraya bayağı dolap koymuşlar. Demek ki canavar gelecek. Aynen. bir, iki, üç. Hop. Yeah. Yeah. Oh. O neydi lan?
Ha? Ha? O neydi bro? Ola o ne? A Neyse tamam. Her şalter bulduğumuzda süre kazanıyoruz anladığım kadarıyla. Okey. Bir şeyleri anlamaya başladım. Ulan yine mi canavar geliyor? Evet, yine canavar geliyor. Damn. bir, iki, üç. Hop. Gene geldi, gene geldi. Aha gitti. Tamam, güzel. Bazıları herhalde canavar gider gitmez dolaptan çıkıyor ya refleks olarak. O canavar da o işe yarıyor. Hemen dolaptan çıkmasınlar öldüreyim diye şey yapıyor herhalde. Olabilir. Işıklar yanıp söndü. Allah'ım ne oluyor? Bu arada muhtemelen şu anda ekranda bir tane çığlık sayacı görüyorsun. Lan nereye gittiniz? Ha. Muhtemelen şu anda ekranda bir tane çığlık sayacı görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben... Aa! Ya senin... Ahem. Ya! Aa! Kötü şeyler söyleyeceğim. Söyleyemiyorum. Ayıp oluyor. Şimdi canavarları da bilmediğim için. Neyse. Ulan bir konuşamadım. Ekranda şu anda bir tane çığlık sayacı var arkadaşlar. Orada siz benim ne kadar toplam çığlık attığımı görüyorsunuzdur. Aynen öyle. Ve e, oradaki sayı kadar Discord'da Robux çekilişi yapacağım. Aynen öyle. Lan git bir. Bir git. Çıkabilir miyim artık? Uh, ne oluyor ya? Ben o siyah canavarı anlamadım bu arada. Aha ben aşağıya ineceğim. Ben bununla gideceğim. Aha aşağıymış doğru taraf. Ben bu noob'u takip edeceğim. Bu noob çok zeki. Bu noob akıllı birine benziyor. O yüzden onu takip edeceğim. Arkandayım kardeşim. Yeter ki sen benim arkama geçme. Devam. Hop. Orada mı yol? Aynen buradan. Süre bitiyor. Oh. Süre bitiyordu lan. Ben mi yanlış gördüm? Süre bitiyordu sanki. Aha yine canavarlar geliyor. Okey. Bu oyundaki temel nokta anladığım kadarıyla zaman. Aynen. Lan bir git. O kırmızı şey ne ya? Tamam, çıkabilir miyim? Çıkabilirim. Hadi let's go. Aa, o ne? Abi bilmediğim şeyler görüyorum. Anahtar. Anahtarı bulun. Anahtarı bulun. Aha ben buldum. Ağlayın, ben buldum anahtarı. Oğlum kırmızı siyah bir şey var. Galiba o Minecraft'taki Enderman gibi bir şey. Onun gözüne baktığımda ölüyorum galiba. Siyah bir şey var arkada. Neyse bakmayalım, ölürüz şimdi. Ha lan! Lan ne olduğunu anlamadım ki. Ya ne olduğunu anlamıyorum. Aa, vallahi kötü konuşacağım. Vallahi kötü konuşacağım. Ayıp oluyor he. Neyse yirmiye de az kaldı. Ölmezsek iyidir. Ölmezsek iyidir. Hadi git. Hop çok iyi. Canavar geliyor. Hop, şalter. Güzel. bir, iki, üç. Tamam. Bence iyi geldik. Bence buraya kadar iyi geldik. Yürü git lan. Yürü git. Çıkabilir miyim artık? Nice. Arkadaşlar hadi bunu başarabiliriz. Bunu başaracağız. Hep birlikte başaracağız arkadaşlar. Arada bir gereksiz yere canım gidiyor ama onun neden gittiğini anlamadım. Herhalde bir şeye bakıyorum, o yüzden canım gidiyor. Başka neden olabilir ki? Acaba durmam mı lazım? Bir canavar geliyordur ve hareket etmemem gerekiyordur belki. Bilmiyorum ki. Bu videoyu eğlenceli yapan şey de bu. Eğer sizden önce izleseydim hiçbir tadı kalmazdı. Neyse bu dolap benim. bir, iki, üç. Yes.
Ya gene bana geldi, git. O kırmızı şey ne ya? Çıkabilir miyim? Çıkabilirim herhalde. Let's go. Az kaldı, az kaldı. Kaçıncı kapıdayız? yirmi iki. Az kaldı. yirmi kapı kaldı, hadi. Az kaldı, dayanırız. Hop, aynen. Şalter çok güzel. Bu bize zaman kazandırıyor. Onu anladım ya, tamam. Ne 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 o ne? O ne lan? Buradan girersem kesin öleceğim, o yüzden girmedim. Canavar geliyor. bir, iki, üç. Oğlum o canavarlar biraz hızlandı sanki ha. Hızlı geliyorlar bak. Canavarlar harbi hızlı geliyor. Gittiler mi? Gittiler. Let's go, devam. Hadi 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 hadi. Zamanımız az arkadaşlar, zamanımız az, koşmamız lazım. Aa! Ya gene ne gördüm ben, ne gene ne gördüm? Ya benim niye durduk yere canım gidiyor? Ben anlamıyorum bu oyunu. Yemin ederim ben bu oyunu anlamıyorum. Durduk yere canım gidiyor. Bu dolap benim. Canavar geliyor mu? Canavar gelmiyor. Aa, canavar gelmiyor. Geride kaldım. Geride kaldım. Canavar geliyor zannettim. Beni bekleyin. Beni bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar beni bekleyin. Aha şimdi canavar geliyor. Dolap yok. Tamam, ben buna girerim. bir, iki, üç. Girdim. Hadi bit artık. Bit. Bit artık. Ne olursun bit. Ne olur bit. Bıktım. Tamam. Go. Devam. Go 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 go. Biraz yere doğru bakacağım. Karşıma aniden bir şey çıkarsa ölürüm arkadaşlar. Canım çok az kaldı. Okey. Ben şu öndeki çocuğu böyle arkadan yere baka baka takip edeceğim. Okey, güzel. on. Son on kapı kaldı arkadaşlar. Oyun bitiyor. Ölmeyeyim lan. Oğlum son on kapı kaldı. Ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim lan. dokuz kapı. Kardeşim arkandayım. Arkandayım kardeşim. Hadi. Az kaldı. yedi. Hadi. Bitiyor mu oyun? Bitiyor mu oyun? Son anda bir şey çıkmasın da. Aa, canavar geliyor. bir, iki, üç. Bitti mi? Bir şey gelmeyecek değil mi? Çık. Hop, yere bakarak devam. Hadi kardeşim bitsin oyun artık. Arkandayım. Hop. Hop. Aha. Bitti mi? Bitti mi? Orası değil bence. Bence orası değil. Üst kattı bence. Alt kat değil. Bak ben nasıl da biliyorum. Ben nasıl da biliyorum. Nasıl da anladım ama hemen üst kat olduğunu. Ben çok zekiyim arkadaşlar, biliyor musunuz? Neyse hadi yukarıdan. Devam. Aha, ışıklar yanıp söndü. Ne olacak? İnşallah bir merdiven canavarı yoktur. Varsa ne olduğunu bilmiyorum. Aa, tamam, zaman kazandık, güzel. Son üç. Aa! Neye öldüm? Neye öldüm? Merhaba. Bu sefer neye öldün? Ne bileyim neye öldüğümü söyle bari. Bir anda tak diye canım gidiyor. Tak diye. Bir anda böyle pıt diye bir şey oluyor ve canım gidiyor. Biz onu Lukman, Lokman, <laughs> Lokman. <laughs> Biz onu Lokman diye çağırıyoruz.
Ha tamam. Bakmamam lazım yani, öyle mi? Evet, anladım. Aha ne oldu? Lan? E bitti mi? Aa, a, kaçmışım. Ha bir dakika, oyun bitti yani. Ha o troll müydü? Ha e, oyun bitmiş oğlum. Ha tamam, ben fake yedim o zaman. Oyun bitmiş lan. Vay be. Bu kadar kolay mıydı yani? Evet, bu kadar kolaydı galiba. Vay be. Vay be, hiç beklemiyordum. Ben daha zor bir şey bekliyordum bu arada. Ekstra bir şey yok değil mi? Normal Doors oynuyorum değil mi şu an? Bitti oyun. Evet, şu an gerçekten oyun bitti galiba arkadaşlar. Şu an normal Doors oynuyorum. Bu kadar kısa mıydı? Daha uzun bir şey beklemiştim. Daha uzun bir şey beklemiştim. Neyse, bu arada bu videoda bayağı çığlık attım, o yüzden şanslısınız. Ekranda görmüş olduğunuz gibi çığlık sayacı var. Onun yanındaki sayı kadar e, insana yüz Robux vereceğim. O yüzden gerçekten şanslısınız arkadaşlar. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız açıklama kısmından Discord adresimize gelebilirsiniz. Evet, son anda oyunu nasıl bitirdim anlamadım ama galiba bug oldu. Çünkü ben ölmüştüm yani öldüm. Orada resmen öldüm. Ben oyunu nasıl bitirdim anlamadım ama neyse, evet. Sonuç olarak biraz kafam karışsa da bitirmeyi başardım. Evet, biraz tırstım ama biraz çığlık attım ama belki de çok kez çığlık atmışımdır. Yukarıda bir yerde çığlık sayacı vardır artık, bilmiyorum ama elimden geleni yaptım. Umarım bu videoda bütün Robux'larımı kaybetmemişimdir. Videoyu sonradan düzenleyeceğim. Ne kadar Robux'um gittiğini bilmiyorum şu anda. Ama bu videoyu atar atmaz çekilişi başlatacağım. Haberiniz olsun. Bu video biraz kısa olduğu biliyorum ama güncelleme kısaymış. Ben ne yapayım arkadaşlar? Daha güzel bir güncelleme olsaydı onun videosunu çekerdim. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ha bu arada çığlık atarsam Robux gider gibi bu türden serilerin devamını istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu seri bence güzel olacak diye umuyorum. Ekranınızda çıkan diğer videolara tıklayarak da kanalımdaki diğer videolara gidebilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.